Şu yerdeki şu tepsiyi al bak. Bunu bırak. Şunu al getir. Şunu.
Peki abi.
Neredesin? Tamam hadi. Bu İskenderun yöresel bir kömbesidir. Bu yüzyıllardır gelen bir gelenek. 2023'te biliyorsunuz bir deprem yaşadık. Ondan sonra iş yerimiz yıkıldı. Tekrar burayı açtık. Sağ olsunlar. Bize yardımcı oldular, destek oldular. Burayı açalı 5 ay oldu. Çok yoğunuz. Zaten biz kendi kömbemizi yetiştiremiyoruz yani. Artı dışarıdan gelen kömbemizi yapıyoruz.